Hepinize selamlar dostlar, canlar. Bugün sizlerle yine yepyeni bir kafa topuyla beraberiz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ödülümüzü aldık buradan. Teklif verdiler, yok. Hazırsanız başlayalım. Ta başlamadan önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Abo ben 50 elması niye harcadım ya? Bu arada yarın Brawl Stars serisi geliyor arkadaşlar. Yani ne bileyim, canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Hadi başlıyoruz. Bu arada kupa kazandım. Nasıl?
Maça çıktı. Zamanlaması iyi olan vuracak.
Bir dakika, <laughs> gol mü yedim?
Şansını kafayla denedi. Direkten döndü.
Uy.
Gol! Ayağının içiyle vurdu.
Birinci golü sen atarsan.
Kafasıyla vurdu.
Bir dakika. Oha. Adam iyi çıktı lan. Ama benim kadar değil.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Bu arada abone olup like atarsınız seviniriz arkadaşlar.
Yerden bir şut.
Uy.
Çok zevkli bir maç oluyor.
Arkadaşlar bu atacağım gol size gelsin.
Top ağlarda.
Hiç yani özel güç kullanmama bile gerek yok ya. Vurduğumu yapıştırıyorum.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Top direğe çarptı. Çivi gibi çaktı.
Biraz gol yiyorum ama sorun yok yani. Bak yine gol attım mesela.
45 saniyeyi geride bıraktık. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bu gol geliyor.
Buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Bu arada arkadaşlar Galatasaray Ajax 3-0 yendi bizimkiler.
Mükemmel bir kafa golü.
Yani Galatasaraylılar ha.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Oğlum ne oluyor? Bak sana buradan bir şut çekerim var ya. Al, ne oluyor?
Gol! Goller arka arkaya geldi. Fark kapanacak gibi görünüyor. Ceza
Kapanmayacak o fark.
O nasıl bir şut?
Evet. Kapanmayacak dedim mi? Kapanmayacak. Evet, bu gol de geliyor. Ben gözüm kapalı yaparım ya ben bunu. Kolay ya. 16 yap, 16 yaptık ne yaptık. 11 olur mu? Oluyor. Bırakayım ya. Bana ne? <laughs> Evet, bu maçı da bitirdik.
Adeta gol
Tebrikler. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şurada ödülümüzü açalım. Fena değil. O bir tane daha açıyoruz. Vay. Buradan altın falan verdi. Devam ediyoruz. Ödülleri biriktiriyorum.
Hadi başlayalım yeni maça.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Bu maçı yine kazanacağız. Hiç şüphem yok.
Hakem düdüğünü çaldı ve
Evet, golle başladık. At bakalım. Aklı sıra beni kandırıyor.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Gol mü?
Aklı sıra sen beni mi kandırıyorsun lan? Hayırdır sana?
Kolay değil dedi.
Sana buradan bir şut çekerim var ya.
Geçirmiyor. Ceza sahasına doğru.
Hayt.
İşte gol.
İkinci gol.
Gol.
Atsana. At, at.
Hakem uyarabilir.
Bak, bak.
Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor.
Bak, bak.
Hakem yaptı sandık ama değil.
Adam ol lan. Adam ol oğlum.
Gol, gol, gol. Sürekli 90'ı görüyor. Süper güçler hala var.
Hayır ya.
Skor 3-1. Golü üstten arıyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Kafa vuruşu geldi.
Bunlar hazır.
Topu direğin 3-2.
Ne oluyor ya?
Maçı yarıladık.
Evet.
Bir gol. İyi vurursa gol olur. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Yetişme ihtimali yok. Kusura bakma. <laughs>
Güzel şut. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Hayır.
Gol. Süper güçler hala var.
Hadi. Ki beni sinir ediyor ha.
Fileleri havalandırdı.
Tamam lan, artık gerçek yüzümü göstereceğim.
Herkes şaşkın. İyi vurursa gol olur. İyi kurtardı.
Gerçek yüzümü göstereceğim oğlum sana.
3 puan alan tarafı Gol.
Hayır.
Bomba kullanıldı. Maçta son 5 saniye.
Hasbinallah. Ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Hakem son düdüğü çaldı. Süre bitti.
Rakip hile yapıyor arkadaş. 50 saat kalıyor ya kalede. Böyle bir şey olmaz ya. Hile diyenler yorum atsın aga. Bu sefer kazanacağım, sinirlendim. Bakalım.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Gel bakalım seni bir buradan.
Başladı.
Ne oluyor? İlk gol, hemen başlıyoruz. Evet, hadi.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu maçın sonucu lig sıralamasını değiştirebilecek mi?
Uy, ikinci gol.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde.
Bir zahmet olsun yani o da.
Atak başlatmaya çalışıyor.
Ya yapma ya. Yapma şunu ya.
Şansını üst taraftan deniyor. Top direğe çarptı.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Aa, yeter artık, özel gücümü kullanacağım.
Yukarıdan
Evet. İşte bu.
Oyuncu buz kesti.
Ya of.
3-3.
Seni gider.
Oyuncu dondu.
Sen yaparsan ben de yaparım kardeş.
Aniden büyük kafa kullandı. Her şey
Bu da gol olursaydı.
Beraberlik golü her an gelebilir. Havadan vuruş. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Güzel şut. Şansını Gol gol.
Hahayt.
Ceza sahasına
Oğlum adam ol lan, ben senin gibilerini çok geçtim.
kurtardı.
O sırada daha demin yenilen ben.
Döndü.
Hop şuradan. Şuradan bir tane yes. İşte bu.
Havadan vurdu. Maçın son düdüğü yaklaştı. Her şeyi kurtarıyor.
İşte bu.
Ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Gözler
İşte bu. Son bir saniyede gol attım. İşte bu. Aslanım, ben senin gibilerini çok geçtim. Ve arkadaşlar, bir maç daha yapalım.
Bir maç oldu.
Bir maç daha yapalım aga. Bir maçımızı daha yapalım. Buna kesin yeniliriz aga. Kesin yeniliriz. Baksana adamın kupalarına ya.
Kafa topu 2'de zorlu
Bir dakika, ne? Ben mi gol attım? Mümkün değil bu.
Gol peşinde.
Ne? İkinci golü de mi ben attım?
Kendi kalesine attı.
Ya mümkün değil bu ya.
Topu sürüyor. Uyarı geliyor. Yerden bir şut.
Bunları ben atmış olamam kardeş.
Direkten döndü. Sürekli
Evet işte.
Oyuncu donduruldu. Rakibi oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Yerden yuvarladı. Süper bir gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Evet. Oo, yeniyoruz şu an. Bir dakika, evet.
Havadan vurdu. Topu sekti. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Hile vardı daha demin. Fark ettiniz mi?
Süper güçler hala var.
Hayır ya.
Ve taraf versiyon özel gücü basıldı.
Hayır ya. Şaşırttı beni.
Kafasıyla topu 6-5.
Of.
Maçı yarıladık. Topu havada tuttu. Maç oldukça ortada geçiyor.
Uy, beraberlik.
Mücadele mükemmel bir çekim.
Arkadaş çok hızlı atıyor ama bu ya.
Her şey henüz bitmedi.
Hayır ya.
Maçın son 30 saniyesi. Acaba
Hayır ya, %100 yenildik.
Ceza sahasına doğru.
Arkadaşlar, ben bu maçı bırakıp gideceğim.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Ve arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere.